Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Speed Builder oynuyoruz. Hızlı yapı kapışması. Benim yine en sevdiğim favorilerimden biri. Ve e, yavaş yavaş da kapmaya başladım arkadaşlar. Hızlı yapmaya başladım. Kendimi hızlandırdığımı düşünüyorum diyormuşum. Şimdi ilk de eğleniyormuşum arkadaşlar. O da artık işin şeyi olur. Hani videoyu alınca şöyle bir şey var ya arkadaşlar. Kayda alınca hep böyle kötü olur. Kaydı almayınca çok güzel. Allah dikkat edin. Köylü neredesin? Bak bu köylü burada. Allah, ben bunları yapsam yeter. Allah ne oluyor? Tamam ya, ben çaktım arkadaşlar. Vallahi çaktım. Şuraya bir sandığımızı koyalım. Şuraya bir pastamızı koyalım. Burası kırmızı başlıyordu. Eğer burası kırmızıysa burası da kırmızıdır. Şurası da kırmızıdır. Burası da kırmızıdır. Burası kırmızıysa şurası kırmızıdır. Ee, boşlukları da beyazlarla dolduracağım arkadaşlar. Ancak ve ancak ee, şu anda unuttuğum bir şeyler var gibi. Bir köylüyü doğru koyayım. Şu köylü şuradaydı. Bu köylü sanki bir gerideydi. Ee, beyazları yerine koyalım. Şu an aklımda tam kalmadı ama ee, yapmaya çalışıyorum. Hayır, sen burada kırmızı, burası. Ee, burası beyaz. Şimdi evet, süre de bitti arkadaşlar. İnşallah biraz da olsun doğru yapmışımdır. Piknik yaptık sanıyorum. Evet. altmış yedi puan verdi. Ee, beni eleme ne olursun ilk. Evet. Alex Zu'yu eliyor arkadaşlar. İlk roundu geçtim. Tebrikler bana. Tebrikler. Tebrik ediyorum kendime. Vallahi çok güzel yap. Anam. Ya bu nedir acı? Bak burası birli, burası ikili, üçlü ve üzerine şey. Bir as, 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 birli, ikili, üç. Ya ben ne yaptım? Neresi bir? Ha, şurası mı ikiliydi? Burası mı birliydi? Burası üçlüydü arkadaşlar. Buraya da koyamıyorum. Ha tamam. Ee, burası birli, burası ikili, burası mı üçlüydü? Allah, her şey karıştı ya. Şurası desem. Burası bir daha mı yükseliyor? Evet galiba. Arkadaşlar bir şeyler yaptım, bir saçmalık yaptım. Ben de bilmiyorum. Benzedi sanki ama. Gerçekten benzemiş gibi. Ee, evet bakalım kaç puan verecek. İkinci roundu geçebilecek miyim? İnşallah geçebilirim. Bak düzgün puan ver. yetmiş altı puan verdi. Ana iyi verdi. yetmiş altı puanla elenirsem oh. Vallahi oh. Arkadaşlar geçtim. Nasıl geçtiğimi ben de bilmiyorum. Saçma sapan bir şeyler yaptım ama. Ana çabuk çabuk. Alt kat. Buralara şey koyuyor sonra Allah. Tamam çaktım gibi. Vallahi çaktım gibi arkadaşlar. Ben bunu yaparım gibi geliyor. Hadi bakalım. Gelsin. Ee, yapı, yapılış. Yapılış gelsin. <laughs> Yapılış nedir ya? Heyecandan ne saçmalıyorum acaba?
Arkadaşlar böyle bir şeyler vardı. Ee, yanılıyorsam bana Kaan abi yanılıyorsun deyin. Beni kurtarın. Sonra beyazlar var. Ama bir dakika, burada bir sıkıntı var sanki. Böyle miydi ya? Buradan bakınca sanki içinde gibiydi ama. Ay hiç de bilemedim. İyi mi ya? Hiç de bilemedim. Sanki buralarda var bir de. Arkadaşlar bunu da koyacağım. Perfect match var mıydı? Bir yerde bir şeyleri yanlış yaptım ben ama nerede yaptım ya? Nerede yaptım hacı? Vallahi bir yerde yanlış yaptım. Eyvah. yetmiş üç puan verdi. Beni elemedi. Aa, beni elemedi arkadaşlar. Beni elemedi. Gerçekten çok mutluyum. Şu saçma yap saçma sapan olmuş oğlum. O ne ya? O ne öyle? <laughs> Aa güzel. Kırmızı, yeşil, sarı, mor. Kırmızı, yeşil, sarı, mor. Kırmızı, yeşil, sarı, mor. Hmm, onu bakacağım. Kırmızı, yeşil, e, sarı ve mor. Çabuk kırmızı, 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 yeşil, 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 sarı, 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 ya sarı, mor. Çabuk, çabuk. Allah, çabuk ol. Arkadaşlar burası çok garip bir şeydi. Burayı saçmalayacağım. Neyi tutturursam. Oha! <laughs> Perfect match yaptım. Arkadaşlar saçmalayarak perfect match yapan ilk adam mı sanırım? yüz puan aldım. Elenmeyeceğim ama nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Bu arada son üçe kalıyorum. Vuhu diyorum. Vuhu. <laughs> Son üçe kaldım arkadaşlar. Çok mutlu oldum gerçekten. Ana. Buraya şey koyuyoruz. Siyahla başlıyoruz. Bak siyahla başlıyor. Tamam, buna dikkat edeceğim. Siyahla başlıyor. Perfect match'i almam lazım. bir, iki, bir tane daha var. Allah. üç. Hemen buraya bir siyahla başlamam lazım. Yalnız önce arkadaşlar üzerine çıkacağım. Siyah, beyaz. Aa, siyah. Ya beyaz. Siyah. Beyaz. Siyah. Hadi. Allah, buraya yanlış mı oldu? Arkadaşlar bir tane daha var. Onu da buradan yapmam. Hayır. Hayır diyorum, hayır. <laughs> Yetiştiremedim. Allah, elendi mi? Hayır, elenmiyorum arkadaşlar. Neden elenmiyorum? Çünkü bu arkadaş çok dandik yapmış. Neredeyse şunu bile yenecekmişim. Birinci olma ihtimalim var arkadaşlar. Son şekle dikkat etmem lazım. Ee, şu anda ikinciyim.
Ama burada eğlenmek istemiyorum. Kaktüs. Dikkat et. ikiden sonra ilk burada geliyor. Sonra ilk bunun başında. Bunun da başında var. Aynı zamanda bunun hepsinin başında var ama bunları saçmalayacağım oraları ya. Arkadaşlar oraları saçmalayacağım. Bu üçlüydü. Ee, evet. Şunu hemen kaktüsü önce bitireceğim. Önce kaktüsü bütün hepsini bitirelim. Sonra dışını yapalım. Kaktüs bayağı uzundu arkadaşlar. Ee, hadi hadi hadi. Allah'ım ya. Tamam, hemen siyahları. İşte burası, işte burası beni zorlayacak kısım. Hemen şunun da başında vardı. Hemen şunu da. Bunda mıydı? Burada mıydı? Ya buralarda koyayım. Hepsini koyayım. Allah kahretsin. Her yere koymaya çalıştım. Olmadı. Ya doğru mu yaptı bu arkadaş ya? Vallahi gittim mi ya? Son dakikada gittim mi? seksen sekiz puan verdi arkadaşlar. Bakıyorum. Woohoo! Burada yavaş çekim olsun. Birinci oluyorum arkadaşlar. Mükemmel miyim neyim ya? Birinci oluyorum. Saçmalayarak yaptım. Saçmaladım ama birinci oldum. O bir tane hani var ya, saçmaladım orada da yanlış yanlış koydum. Birinci çıktı. Perfect match vardı. Onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Bu arada güzel mücevherlerimi de e, cebe indirdim arkadaşlar. Şu anda bir kişi var bu serverda. Kimse gelmeyecek. Bir, bir sonraki server'a geçip devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci turumuz başlıyor. Bakalım ikinci turda birinci olabilecek miyim? Ee, hadi bakalım, güzel bir şekil gönder Guardian. Guardian anam. bir, iki, üç. Allah. Bunu yaparım ben be. Vallahi yaparım. Yaparım gibi geliyor. Arkadaşlar yapar mıyım? Hiç bilmiyorum ki ya. Nasıl yapacağım? Abi nasıl yapacağım ben bunu ya? Hah. Ender'ı da üstüne koyalım. Evet, perfect match'i aldım arkadaşlar. Yaptım. Ee, ama bakalım diğer yapamayanlar. İlk turu geçeceğim sanırım. Bu arkadaş koyamadı, hala bekliyorum. Ama koydu şimdi. Bitti galiba. Perfect match'i o da aldı sanırım. Evet. Altta almış görünüyor. Sen nasıl ortaya gittin lan? <laughs> Ortaya Guardian'ın olduğu yere geçmiş arkadaşlar. Neyse, oyun onu attı tekrar bu tarafa. Bu arada herkes yaptı mı ya? Ne oldu bir? Yapamayan var mı? Bunu da yapamayan artık yuh yani, artık yuh. <laughs> Bunu yapamayan, yapamayan mı var? Evet, evet arkadaşlar, yapamayan bir arkadaş var. Değişik bir şey yapmış orada. Bakın. Aynı yere iki blok koymuş falan. <clears throat> Merdiven yapmamış. Allah. Buralar normal, hemen üstüne kızıl. Ondan sonra iki, bir, iki daha. Allah, Allah büyüktür arkadaşlar. Yardımcımız olsun. Çok şu anda kafam karıştı. Direkt karıştı yani. Direkt niye karışıyor bu kadar? Şu anda siz de ekran başında arkadaşlar, bilmiyorum e, farkında mısınız ama şekli hatırlayanınız var mı? <laughs> Ben onu gerçekten merak ediyorum. Ee, Bir taneyi kaçırdım. Galiba şurası olacak. Bu ne ya? Anam şekiller varmış. Sadece bu değilmiş. Bilmiyorum, bunu da koyuyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar öylesine koydum sağa sola, perfect match aldım. İnanın ben de şu an şaşırıyorum. <laughs> Nasıl perfect match? Meğersem hiç oralara bakmamıştım arkadaşlar. Köşelerde çalılar varmış. Öylesine koyayım dedim bunları da elimde kalınca. Perfect match'i aldım. Çok mutluyum şu anda. Elenmediğim için. Sıradaki Allah. Araları boş. Ondan sonra buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı kat çıkıyorsun buralarda. Üçüncü kat. Allah gitti ya. Of. Şöyle bir şeydi arkadaşlar sanki yanılmıyorsam. Ayaklar böyleydi değil mi? Creeper böyle miydi ayaklar? Creeper da bilmiyor arkadaşlar. Neyse, içini doldurmaya başlayalım. Ee, şuradan sonra bir siyah kısım vardı. Ee, şöyle miydi acaba? Hiç de hatırlamıyorum ki. Şu an sadece fazladan blok koyarak kazanmaya çalışıyorum. <laughs> Allah. Buraya da bir şey yapalım. Şuraya iki göz atalım. Ee, evet. Bakayım. Benzemiş gibi ya sanki. <laughs> Doğru mu yapmışım ya? Allah Allah. seksen dokuz puan aldım arkadaşlar. Gerçekten iyi aldım. Sanırım bu evde elenmeyeceğim gibi geliyor. Ve evet, yanımdaki arkadaş gidiyor. Sıradaki zor şekil. Gelsin gelsin. Bütün şekiller gelsin. <laughs> Bu arada Allah. Arkadaşlar bir kalem yapacağız ama onun öncesinde halı var. Halıya dikkat etmem lazım. Kalem de buradan başlıyor. Tamam. Ee, şurada. Şurada böyle miydi ya? Yok, buradan mıydı? Sanırım buradan arkadaşlar. Yanılmıyorsam kalem de buradan başlıyor. Şimdi kalemin zor... Bu kalemi nasıl koyuyoruz acaba ya? Hah, koydum. Allah koydum. Şunun üstüne çıkalım. Kalemin şekli nasıl onu hatırlamıyorum. İyi mi? Abi blok koyamıyorum.
Kullan.
Shift'i mi kullanayım olsan?
Shift'i kullan.
Abi ben koyamıyorum blok ya. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle koyabildim. Kalemi sanırım yetiştiremeyeceğim. Hah, hayır. Allah. Ne yaptım ya? Olmadı. Yanlış. Ay, silgiyle şeyin yeri yanlış ya. Silgi yukarıda olacaktı. Ama seksen sekiz puan aldım. Sanırım herkes de yapmış arkadaşlar. Öyle gör... Ana. Halıyı yanlış yapmış. Halıları yanlış koymuş. Ben ne güzel gül-, gülen yüz yapmıştım. Oradan kazanıyorum arkadaşlar. Halıdan kaz... Anam yenisi geldi. Ne bu? Ne bu? Dikkat et.
Çiçek, a, çiçeği yaparım. Çiçeği yapar mıyım? Önce çiçeği, Allah bu da çok karışık. Sarı marı, düğmeli müğmeli bir şey. Çiçeği yapacağım arkadaşlar önce. Çiçek bile aklımda kalmadı desem yalan olmaz yani. Ee, harbiden aklımda kalmadı ya. Sarı mı? Şuraya sarı bir şeyler vardı. Aa bak yerini de yanlış yapmışım. Sarı siyahtı. Arkadaşlar ben burada elendim. Vallahi elendim. Bana öyle geliyor. Sadece saçmalayacağım. Ee, neden saçmaladın Kaan abi deme. Demeyin. Çünkü hatırlamıyorum. Şu anda kafam gitti yani. bin beş yüz. Burada çiçek vardı ama çiçeğin kanatları ne renkti? Sarı mıydı? Kırmızı mıydı? Çiçeğin, çiçeğin böcüğü mavi miydi? Hiç hatırlamıyorum. Ee, sadece yapmaya çalışıyorum. Evet. Çiçeğin üstünde koyamadım arkadaşlar. Büyük ihtimal elendim bu el. Herkes de yapmış. Allah kahretsin. Herkes de yapmış. yirmi beş puan aldım. Bana güle güle oldu. Ama evet elendim. Ee, güzel dayanmaya çalıştım arkadaşlar. Bu şekilde beni biraz zorladı. Hangisini tutacağımı aklımda karar veremedim. Çiçeği mi tutayım yoksa diğerini mi? Ah ah ah. Kahretsin. Ama son e, dörde kalmışım. O da güzel. üçe kalsam mutlu olurdum. Daha mutlu olurdum. Ama son dörde kaldım. Bakalım bu arkadaşlar nasıl gidecekler. Hepsi turuncu bloktan başladı. Bu da turuncu mu artık bilmiyorum. Toprak rengi bir renk işte. Bu da gerçi turuncu gibi ama sarı mı? Ya renklerle ilgili sorunum var ya benim. Vallahi diyorum. Renklerle ilgili sorunum var. Şimdi arkadaşlar bu renk sarı. Şu, şu renk sarı değil mi? Mesela Shadow Crown rengi sarı. Bu da sarı mı mesela? Ne? Bu değişik bir renk. Biraz şey rengi, ok rengi gibi de. Ee, bu da mor değil mi? Yani yanılmıyorum. Bu gerizekalının da rengi belli değil. Gerizekalı. Arkadaşlar süre bitti. Bakalım hangi arkadaş elenecek? Sanki bu arkadaşın eksik bloğu var. Elenecek gibi. Evet ben de öyle düşünüyorum. Son ikiye sanırım. Aa, aa, hiç öyle düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Elenen arkadaş buradaki arkadaş oldu. Adını da bilmiyorum artık. Elendi o. Ee, Pepiçek mi? Pepiçek galiba. Pepiçiko. Pepiçiko yirmi altı. İsmi ne biçim ismi ya? Pepiçek nedir? <laughs> Son iki kaldı. Bu zor şekli yapmaya çalışacaklar. Ağaçlı bilmem neli bir şeyler. Hacı sen de mi izliyorsun Pepiçek? Kim birinci olacak diye. Evet arkadaşlar Pepiçek de izliyor. Pepiçek, Pepiçek, Tetiçek. <laughs> Çok saçma çok. Allah'ım yarabbim. Böyle ismi niye isim koymuşum Pepiçek? Böyle değişik güzel bir isim koyaydın ya. Bu arada arkadaşlar Shadow Shadow Crow bitirmek üzere. Ee, onun dışında bu arkadaş da benim gibi galiba dumura uğradı. Şaşkınlaştı. Yapamayacak gibi mi? Aa bitirdi lan. Oha ikisi de perfect match aldı. Perfect build yaptılar arkadaşlar. İkisi de geçti. Bakalım bu tavşan onları elemeye yetecek mi? Tavşancığa dikkat ediyorlar. Her yerine. Ee, ya hangisini tutsam acaba? Shadow mu tutsam? Sanki bu biraz daha iyi gibi. G P Player. Şu anda tavşanı yapmaya başladı. G P Player tutuyorum. Hangisi birinci olacaksa onu tutacağım.
Bakalım Shadow. Bu arada Pepiçek burada arkadaşlar. Pepiçek'le birlikte izleyelim. <laughs> Oğlum ya ne yapıyorsun ya? Tipe bak Allah'ım yani. Ne biçim tipim var öyle. Pepiçek, Pepiçek. <laughs> Arkadaşlar tavşanı bitirmek üzere. Bu sırada aa sen bayağı gecikmişsin hacı ya. Sen elendin galiba. Bak benim tuttuğum adam eleniyor. Keşke tutmasaydım. Büyük ihtimal elendi çünkü tavşana göz bile yapamamış. Bu arkadaş tavşanın gözlerini yapmış. Bu arada niye düştüysem aşağı. Tavşanın gözlerini yapmış. G G A A A A. Şimdi beni şaşırttı bu. Gerçekten şaşırttı. Çünkü G P Player birinci oldu sanırım arkadaşlar. Birkaç puanla birinci oldu. Ee, birkaç puanla birinci oldu. Ben de üçüncü olmuş görünüyorum arkadaşlar. Evet. Üçüncü olmuş görünüyorum. Şaşırdım ben de. Niye üçüncü olduysam? Ben niye üçüncü oldum ya? Allah Allah. Bana şu anda şey de mücevher de verdi. Arkadaşlar neden üçüncü oldum bilmiyorum. Biri mi çıktı oyundan onu da bilmiyorum. Ama üçüncü olduğum için mutluyum. Mücevherlerimi aldım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buradan yeni bir videoya ulaşabilirsiniz. Tam buradan, tam buradan. Ee, izlemeye devam edin yani. Takipte kalın falan. Han kanal takipte. <laughs> Gitarist T V'yi de takipte kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.